Budakdoğanca köyünden herkese merhaba. Bugün yine köyümüzde baharın gelişini karşılıyoruz. Gördüğünüz gibi arı ürünleri üretimini tamamen doğal olarak doğa şartlarında arılarla birlikte onlara değer vererek faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Arı ürünleri üretiyoruz. Sofralarınıza sağlık, vücudunuza zindelik getirmek için, en iyisini, en kalitelisini yapmak için bir gayret sarf ediyoruz üretici olarak. Sizlerin de takdiriyle doğanın verdiği ürünleri birlikte harmanlayıp sofralarınıza sunuyoruz. Ben bugün buradan ayrıca bir mesaj vermek istiyorum. Biliyorsunuz dünyada arı nüfusu azalıyor. Doğayı, yeşili ve arıyı koru şeklinde yazıyor pankartımın birinde. Arılarım bu şekilde, hepsinin altında insanlığa bir mesaj var. Hepimize bir mesaj var. Buna dikkat edersek hem biz üreticiler hem tüketiciler, hepimiz de aynı zamanda tüketiciyiz. Daha güzel, daha mutlu, geleceğe güvenle bakan nesiller yetiştiririz. Hepinize teşekkür ederim.